Eğer Osmanlı Amerika'yı keşfetseydi ne olurdu? 1492 yılında, Kristof Kolomb'un Amerika'ya ulaşması dünyayı geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Ancak tarih, küçük değişimlerle bambaşka bir yöne akabilirdi. Eğer Osmanlı, Avrupa'dan önce Amerika kıtasını keşfetseydi, dünya bugünkünden tamamen farklı olurdu. Osmanlı Amerika'ya ulaşabilirdi. Osmanlı, 15. yüzyılın en büyük deniz güçlerinden biriydi. Akdeniz'i kontrol altında tutuyor, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'na kadar donanmasını genişletiyordu. Eğer Osmanlı'nın denizcilik stratejisi biraz daha farklı olsaydı, Amerika kıtasına ulaşmaları mümkündü. Osmanlı, tıpkı İspanyollar gibi keşif politikası izleseydi, Atlantik'e açılabilir, Amerika kıtasına Avrupa'dan önce ulaşabilirdi. Ancak Osmanlı'nın denizcilik anlayışı, ticaret yollarını kontrol etmek üzerine kuruluydu. Fetih için değil, mevcut toprakları ve yolları korumak için donanmasını güçlendiriyordu. Eğer fetih politikası, yeni topraklara yönlendirilseydi, Amerika keşfi kaçınılmaz olacaktı. Bu sadece bir hayal değil. Osmanlı, keşif politikası benimseseydi, donanmasını açık denizlere yönlendirseydi, belki de Amerika kıtasına ilk Osmanlı sancakları dikilecekti. İşte alternatif bir tarihin kapılarını aralıyoruz. Osmanlı'nın Amerika'daki ilk adımları. Osmanlı, fethettiği topraklarda doğrudan sömürgecilik yapmaz, yerel halkları kendi yönetim sistemi içinde özerk olarak bırakırdı. Amerika kıtasında da benzer bir yönetim anlayışı benimsenirdi. Aztekler ve İnkalar gibi yerli uygarlıklarla Osmanlı, Avrupalılar gibi yok edici bir ilişki kurmaz, onların liderlerini Osmanlı sistemine dahil ederdi. Bu durumda, Osmanlı Amerika'sında şehirler hızla gelişir, mimari Osmanlı tarzına dönüşürdü. Medreseler, camiler ve büyük hanlar inşa edilir, ticaret yolları oluşturulurdu. Amerika'da Osmanlı etkisi, sadece bir askeri güç olarak değil, kültürel ve ekonomik bir etki olarak da kendini gösterirdi. Osmanlı ve Avrupa, yeni dünyada büyük çatışma. Osmanlı Amerika'ya yerleştiğinde, Avrupa'nın planları tamamen değişirdi. İspanya ve Portekiz, Osmanlı'yı Amerika kıtasından atmak için büyük bir savaş başlatırdı. Osmanlı ise bu toprakları kaybetmemek için güçlü bir askeri yapı kurmak zorunda kalırdı. Amerika kıtasındaki Osmanlı, İspanyol ve Portekiz donanmalarıyla yıllarca sürecek büyük deniz savaşlarına girişirdi. Osmanlı'nın donanma gücü Akdeniz'deki gibi üstün olsaydı, Avrupalı güçleri Amerika'da baskı altına alabilir, kıtanın büyük bir kısmını Osmanlı kontrolü altına alabilirdi. Alternatif bir dünya, Osmanlı Amerika'ya yerleşseydi. Eğer Osmanlı Amerika kıtasına yerleşseydi, dünya bugünkünden tamamen farklı olurdu. Avrupa'nın bugünkü süper güç olması yerine, Osmanlı küresel hakimiyetini ilan edebilirdi. Sanayi devrimi Osmanlı etkisiyle farklı bir yönde ilerlerdi ve belki de günümüzde İngilizce yerine Türkçe, Fransızca yerine Osmanlıca konuşulurdu.
Amerika kıtasında Osmanlı'nın kurduğu şehirler, büyük ticaret merkezleri haline gelir, Avrupa'dan göç edenler Osmanlı himayesi altına girerdi. Amerika'nın en büyük şehirleri Osmanlı mimarisiyle yükselir, Osmanlı kültürü kıtanın dört bir yanına yayılırdı. Tarih yeniden yazılabilirdi. Tarih, bazen küçük bir karar değişikliğiyle tamamen farklı bir yöne akabilir. Osmanlı, keşif politikalarını değiştirseydi, dünya bambaşka bir yer olabilirdi. Ancak Osmanlı'nın Amerika'ya ulaşmaması, Avrupa'nın yükselişini ve bugünkü dünya düzenini belirledi. Eğer Osmanlı Amerika'yı keşfetmiş olsaydı dünya bugünkünden çok daha farklı olurdu. Bu tarz alternatif tarih hikayelerini seviyorsanız, abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki tarihin bilinmeyen hikayesinde görüşürüz.